Avustralya Perth'ten herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Amerikan turist vizem onaylandı. Şu anda Perth'te merkezi bir yerde oturuyorum. Size bir etrafı göstereyim. Şurada Commonwealth of Australia yazıyor. Arkamda bu bina var. H&M binası ve Post Office binası. Şu şekilde bir meydan burası. Neyse, konumuza dönelim. Aslında ben burada yaşamıyorum. Brisbane'da yaşıyordum. Bir sene falan, yaklaşık bir sene Brisbane'da yaşadım. Buraya sadece Amerikan vizesine başvurmak için geldim. Ve vizem onaylandı. Öncelikle kısaca süreci söyleyeyim hemen. Danışmanlık şirketiyle yapabilirsiniz. Ben aradım. Bazı arkadaşlar yaptı o şekilde ama onlar da aldı. Ben de aldım. Ama yaklaşık 400 Avustralya doları istiyorlar danışmanlık şirketleri. Danışmanlık şirketini aradım. 400 dolar istediler. Hemen hemen yaklaşık hepsinin fiyatı böyle. Hatta 500 dolar isteyen de varmış. Sonra baktım, ben de kendim araştırdım. Süreç nedir diye. Zaten şu anda yani ChatGPT var. Bir sürü yapay zeka var. Soruyorsunuz, hemen her şeyi detaylıca açıklıyorlar. Ben de bu şekilde yaptım. Süreç de çok basit. Çünkü vize ücreti sadece 300 dolar. Avustralya doları, 300 Avustralya doları ve danışmanlık şirketi 400-500 dolar istiyor. Yani bana hiç mantıklı gelmedi. Bu yüzden ben kendim başvurmayı düşündüm ve seçtim. Ondan sonra süreç çok basit. Öncelikle DS160 formu var. Bunu da direkt Amerika'nın devlet sitesinden dolduruyorsunuz. Ondan sonra çıktısını alıyorsunuz. Size onay belgesi gibi bir şey veriyor. Şeye gelirken, vize randevusuna gelirken çıktısını alıp getirmeniz gerekiyor. DS160 formunu doldurduktan o biraz zaman alıyor. Ama YouTube'dan bakarak çok kolay bir şekilde doldurabilirsiniz veya ben de çekebilirim zaten. Çünkü baktığımda biraz insanlar fazla uzatmışlardı yani. İzlemek çok vakit alıyor. Onu ben kısa bir şekilde çekebilirim belki. Ya bu form bu arada Türkiye için veya her yer için aynı yani. Hangi ülkeden başvurursanız başvurun, Amerika turist vizesine başvurmak için DS160 formunu doldurmanız gerekiyor. DS160 formunu doldurduktan sonra direkt vize randevusu alıyorsunuz. Ben Türkiye için baktım. Farklı site var. Bazı yani bu ülkeden ülkeye değişebiliyor bu site. İkisini de koyarım. Türkiye için de Avustralya için de. Süreç aynı ama. DS160 formunu dolduruyorsun. Vize randevusu alıyorsun. Paranı yatırıyorsun. Daha doğrusu randevu alabilmek için parayı yatırmak zorundasın. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben neden Perth'te aldım bu vizeyi, randevuyu? Çünkü Brisbane'da yok. Birinci neden. İkinci neden Sydney veya Melbourne'e gitmem gerekiyordu. Ben zaten Sydney'e gitmiştim gezmeye. Melbourne çok daha yoğun diye duydum.
Bu yüzden ben Perth'ü seçtim. Benim Türkiye'ye dönmeme yaklaşık 2,5 ay falan kalmıştı. Ben bu vizeye başvurduğumda ve danışmanlık şirketleri bana benim istediğim tarihe mümkün değil, neredeyse mümkün değil, randevu bulamayacaklarını söylediler bir de. Ama deneriz dediler. Çünkü randevu alabilmek için siteye girmeniz gerekiyor ve randevu seçip onaylamanız gerekiyor. Her zaman randevu olmuyor. Örneğin ben siteye ilk girdiğimde randevu almak için hiç boşluk yoktu. Hiçbir tarih bile çıkmamıştı karşıma. Ben kendim başvurduğum için günde belki de 20 kez kontrol ediyordum ve ilk başta yaklaşık 5 ay sonrasına randevu bulabildim. Sonra tekrardan her gün kontrol etmeye devam ettim ve bir sonraki randevu bulduğum tarih de Avustralya'dan ayrılacağım günden yaklaşık bir hafta sonrasınaydı. Ben ne olur ne olmaz diye aldım ve yalnızca 3 hakkım vardı randevu alabilmek için, yani değiştirebilmek için. Bir kere aldım, bir kere değiştirdim, son hakkım kaldı. Ve ben tekrardan her gün, her gün, her gün günde belki 20 kez falan tekrar tekrar baktım, kontrol ettim. En son 2-2,5 hafta sonunda benim vizemin bitmesine yaklaşık 2 hafta kala randevu bulabildim. Hemen onayladım, aldım. Son hakkımı da kullandım. Zaten başka değiştirme hakkım yoktu. Ondan sonra sadece geldim. Gelirken biyometrik fotoğraf istiyorlar. Ama ben getirdim. Kullanmadılar, istemediler yani. DS160 formunun onay belgesini istiyorlar. Çıktı alınmış şekilde. Bir de varsa eski pasaportlarınız. Bu kadar. Bunları istiyorlar ama benden sadece DS160 formunun onay belgesini aldılar ve kendi pasaportumu aldılar. Hali hazırda kullandığım. Bunun dışında başka bir şey istemediler. Ve gelelim görüşmeye. Önce gittim. Pasaportumu istediler ve onay belgesini istediler DS160 formunun. Verdim. Parmak izimi aldılar. Sonra oturup bekleyebilirsiniz dediler. Görüşme için çağıracaklardı. Gittim, oturdum, yaklaşık bir saatten fazla bekledim. Sonra çağırdılar. Orada ayakta yapıyorsunuz ve de diğerlerini görebiliyorsunuz, yani diğer görüşme yapanları. Eğer pasaportunu sana geri veriyorsa vizeyi alamadın demek oluyor. Yani red gibi bir şey basmıyorlar. Direkt pasaportunu sana geri verdiyse alamadın oluyor diyebiliyorum. Sadece iki kişi gördüm öyle. Yani yaklaşık 15-20 kişi falan geçti benim önümde. Sonra ben gittim. Bana ilk sorusu Amerika'da ne yapacaksın oldu. Ben de seyahat dedim. Avustralya'da okuyor musun dedi. Hayır dedim. Dil okulunda okuyordum. Bir ay önce bitti dedim. Amerika'da kaç gün kalacaksın dedi. Bir hafta veya 10 gün dedim. Bu kadar. Başka hiçbir şey sormadı. Ve direkt vizen onaylandı. İki seçenek var pasaportu alabilmek için. Ya evinize teslimat veya gidip oradan elden teslim almanız gerekiyor. Ben elden teslim almayı seçtim çünkü daha çabuk. Bana dedi vizen onaylandı. Hazır olduğunda sana bir mail gelecek. Buradan gelip alabilirsin dedi. Bu kadar dedim. Bu kadar dedi. Tamam dedim. Ayrıldım. Yaklaşık 30-40 saniye falan sürdü. Ve çok şaşırdım yani. Ben orada bir saat otururken bir sürü hazırlandım yani. Kafamda kurdum bir şeyler. Dedim, şunu sorar şöyle söylerim falan filan bir şeyler bir şeyler. Bir de benden iki önceki çocuk yani bir şeyler sordu ona. Biraz konuştu yani. 2-3 dakika falan. Duydum birkaç bir şey de. Burada okuyor musun falan dedi. Üniversiteye gidiyorum mu gideceğim mi ne dedi. Adam da mülakatı yapan kişi kanıtın var mı dedi okula kaydolduğuna ilgili. Çocuk da dedi ki IELTS alacağım, ondan sonra kaydolacağım. Okulu daha seçmedim, düşünüyorum falan dedi. Bunları duydum sadece. Biraz 2-3 dakika falan konuştular. Ondan sonra çocuğa pasaportunu geri verdi. Çocuk gitti yani. Ama bence siz daha o görüşmeyi yapmadan önce sizin vizeyi alıp almayacağını, alıp almayacağınıza karar veriyorlar. Çünkü vize görüşmesi 30-40 saniye sürüp onaylanması çok mantıklı değil bence. Çünkü benden pasaportumu aldıktan sonra ben yaklaşık 1 saat 15 dakika sonra görüşmeye girdim. Bu şekilde 10 yıllık Amerika turist vizesini almış olduk arkadaşlar. Hayırlı olsun diyorum kendime. Bir de ben şunun etkisi olabileceğini düşünüyorum. Ben 2 gün önce Japonya'daydım. Ondan önce bir hafta önce de Kore'deydim. Bir Kore-Japonya tatili yapıp buraya geldim görüşmeye. Benim pasaportuma Kore ve Japonya girişimin olduğu sayfaya arka arkayaydı zaten. Oraya bir etiket yapıştırıyorlar. Oraya bir iki kez dönüp tekrar baktı. Yani ben onun etkisinin olabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar. Anlatmayı unuttuğum bir şey varsa veya sormak istediğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz. Veya Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.